12. sorumuzla devam ediyoruz. Özdeş 4 kırmızı ve özdeş 5 mavi boncuk, başlangıç ve bitim boncukları aynı renkte olmak üzere bir sırada kaç değişik biçimde dizilebilirler? 4 tane kırmızı varmış. Kırmızıları şöyle çizdim. 4 tane kırmızı varmış. 5 tane mavi varmış. Onları da böyle çizelim. Tamam. Şimdi başta ve sonda aynı renk olacak. Ben başa ve sona şu ikisini koyarım. Bir tanesini başa, bir tanesini sona koydum. Bunları eledim. Şimdi geri kalanlardan çözüm yapıyorum. Geride kalan kaç tane nesnem var? 7 nesnem var. Bu 7 nesneyi dizdim. 2 tanesi özdeş, 5 tanesi özdeş. Ya da ben şu işlemi kırmızıyla değil de başa ve sona gelenleri kırmızıyla değil de maviyle de yapabilirdim. Yani başa ve sona gelecek olanlar mavi olsun. Bir maviyi başa koydum. Bir maviyi de sona koydum. Geriye kaç tane nesnem kaldı bakıyorum ben buraya şimdi. Yine 7 nesnem var. Bu 7 nesneyi rastgele düz bir sıraya diziyormuş gibi dizdim. Fakat bunların 4'ü ve 3'ü ayrı ayrı özdeşler. 4'ü özdeş, 3'ü özdeş. Sorumuzun cevabı bu olacak. Yani söylediği şeyleri yapıyorum. Ayırt edici nitelik olmadığı için. Mesela bu mavi 1, mavi 2, mavi 3, mavi 4, mavi 5 olsaydı, ayırt edici nitelikte olsalardı, numaralarla birbirinden farklı halde verilmiş olsaydı, bu şekilde tekrar permütasyon yapamazdım. Şimdi bunu hesaplayalım. 7 faktöriyel 5 faktöriyele gider. 5 faktöriyele gider, 7 çarpı 6 kalır. 4 faktöriyele gider, 7, 6, 5 kalır. 3 faktöriyelde 6 gider. 7 kere 5 buradan 35 kaldı. 7 kere 5 35 kaldı. Şuradan da 42'yi 2'ye böldüm, 21 kaldı. Topla gel. 56'dır bu sorumuzun cevabı. D seçeneği. 13. sorumuzla devam ediyoruz. 1'den 9'a kadar olan rakamlar herhangi bir satırda veya herhangi bir sütunda iki tane tek rakam ard arda gelmemek şartıyla. Şartı çok iyi anlamamız lazım. Kaç farklı şekilde bu kutulara dizilebilir? Tek rakamlar 1, 3, 5, 7, 9. Çiftler 2, 4, 6, 8, 1'den 9'a kadar olanlar. Şimdi tekleri buraya dizmek zorundayım. Direkt çözümü söylemiş oldum. Tekle başlayıp atlayacağım bir kutu. Çünkü başka türlü 5 tane teki yan yana gelmeyecek şekilde sıralama yapamam. Çiftleri de buraya dizeceğim. İşte gerçekten böyle bir format olursa, böyle bir diziliş, böyle bir desen olursa tekler iki tane aynı satır veya sütundan yan yana gelmez. Çiftle başlayamayacağım, tekle başlayacağım. Ve diğer tekleri de buralara dizeceğim. Şimdi demek ki benim elimdeki 5 tane tekten bir tanesini buraya yazacağım. Ya 1'i yazarım, ya 3'ü yazarım, ya 5'i, ya 7'yi, ya 9'u. Buraya 5 seçeneğim var. Bir tanesi buraya gitti. Diyelim ki buraya 1 gitti. Buraya 1 gittiyse buraya 4 seçenek, buraya 3 seçenek, buraya 2, buraya 1. Yani tekler kendi içinde 5 faktöriyel şekilde dizilir.
Çarpı. Çiftler de aynı numaralarla dizilir. 2, 4, 6, 8'den birini buraya ya 2'yi yazarım ya 4'ü ya 6'yı ya 8'i. Yani buraya 4 durum var. Diyelim ki 2, 4, 6, 8'den biri gitti. Buraya 3 seçenek, buraya 2 seçenek, buraya 1 seçenek. Azalarak devam ettim, hepsini dizdim. 4, 3, 2, 1. Yani bu da zaten ne olacak? 5 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel olacak. 5 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel cevap B seçeneği olmalı. Bu da güzel bir soru diye nitelendirilebilir. 14. sorumuzda devam ediyoruz. Sayısının rakamlarının yerleri değiştirilerek 8 basamaklı, yine basamak sayısı konuldu. Bu rakamlar kendi içinde yer değiştiriliyor. Tek sayı yazacağım. Şimdi 8 basamaklı şöyle bir gösterge yapalım biz. Ve tek sayı olacağına göre burası tek olacak. Elimdeki tekler kaç tane tek var? 1, 3, 3, 3. Bakıyorum 4 adet tek var. 3 tanesi özdeş olsa da adet olarak 4 tane var. Bunlar birbirinden farklı olsalardı buraya 4 farklı şekilde gelebilirlerdi. Yani ya 1 gelir, ya 3'lerden biri gelir, ya diğeri gelir, ya diğeri gelir. Bunlar birbirinden farklı gibi olsaydı 4 farklı şekilde buraya gelirlerdi. Mesela buraya gelen sayı 3 olsun. 3'lerden birini eledim. Geriye 7 tane sayı kaldı. Fakat bu 7 sayıdan buraya 0 gelemeyecek. 8 basamaklı sayı yazacaktık ya. Sıfırlar da sakıncalı. Onlar da gitti. 8 basamaklı sayı yazmak için sıfırı buraya getirmemem gerekiyor. Oraya da giden sayılardan birini eledim. 3 tanesi elendi. Elimdeki 8 sayıdan 3 elendiyse bakıyorum ben buraya. 5 seçenek kalıyor buraya yazabileceğim. Diyelim ki buraya yazabileceğim 5 seçenekten biri 2 olsun. Şimdi bir duralım bakalım burada. Umarım anlaşılmıştır. Şurası 5. Biraz daha yakışıklı yazalım 5'i. Şuraya 4 farklı şekilde tek sayılardan birini yazabiliyorum. Buraya o tek sayılardan birini buraya yazamıyorum. Sıfırları da yazamıyorum. 3 tane o teklerden biri de T olsun. Onu da yazamamıştım. 3 tane sakıncalıdan sonra 5 seçenek kaldı. Şimdi ben şurayı bir sileyim. 8 tane sayıdan birini başa birini sona yazdım neticede. Birini başa birini sona istenen şartlarda yazdım. Bu 8 sayıdan geriye 6 sayı kaldı şimdi. 6 seçenek, 5 seçenek, 4, 3, 2, 1. Yani 6 faktöriyel şekilde araya dizilir. Bir başta 5 vardı, bir sonda 4 vardı, bir de 6 faktöriyel. Bölü, bölü, bölü. 3 tane, 2 tane, 2 tane tekrarlı permütasyonda uyduk. 2, 3, 2, 2. İşte bunu çözüyorum. 2 kere 2, 4. Şu 3 faktöriyel 6'dır. 6 gider, 5 faktöriyel kalır. Yani 5 çarpı 5 faktöriyel. 5 faktöriyel 5, 4, 3, 2, 1 çarpılırsa 120'dir. 5 kere 120 600'dür. Bu sorumuzun cevabı D seçeneği. Bir başka yol daha var. Onu burada zikretmeyelim. Zannediyorum bu anlaşılır. Verilen şarta uygun bir şekilde yazmış olduk.
15. soruya geldik şimdi. Femli kelimesindeki harflerin yerleri değiştirilerek oluşturabilecek 5 harfli anlamlı ya da anlamsız kelimenin kaç tanesinde sesli harfler alfabedeki sırasıyla yazılacak? Sesli harfler E ve I var. İlk önce E gelir, sonra I. Mesela ben şimdi geri kalan F, M ve L'yi buralara dizeceğim. F, M ve L'yi buralara dizebilirim. Veya şuraya dizebilirim. E, I burada. Efendim E, I buradadır. Buraya dizebilirim. Bilmiyorum yani o üç tane nokta nasıl dizilir onu bilmiyorum. Fakat E ve I'nin yönü hep aynı. Sabit. Yani bunlar özdeşmiş gibi sabit. Bunlar da farklı. Yani iki tane sabit, üç tane de farklı nesneyi diziyorum. F, M, L. F, M, L. Üç tane de farklı nesne diziyorum. Nasıl yapacağız şimdi? Şimdi birkaç çözüm yolu var ama ilk önce bunu bir çözeyim ben. Şimdi buradaki 5 tane nesneyi dizsem, 5 tane nesneyi dizsem, 5 faktöriyel bölü 2 tanesi sabitmiş, özdeşmiş gibi düzelteyim, özdeşmiş gibi davranırsa ne olacak? 120 bölü 2 cevap 60 olacak. Doğru cevabımız 60 olacak. D seçeneği olacak. 16. soruyla devam ediyoruz. Şekil üzerindeki A noktasından B noktasına dikdörtgenlerin kenarları üzerinde yol almak şartıyla en kısa yoldan kaç değişik şekilde gidilebilir? Şimdi şurası da olsaydı, ben burayı bir tamamlayayım. Burası da olsaydı gidebileceğimiz en kısa yol 1, 2, 3 hareket, 3 birim, 4, 5, 6, 7 birimlik yol teptik. 7 birim, 7 faktöriyel bölü. 3'ü yukarı doğru, işte 4'ü yana doğru anlatmıştık biz bunu. 4 çarpı 3. Eksi, eksi olan şuradan geçiş yolum. Yani şuradaki taralı bölgeyi kullanacağım. Şuradan geçeceğim. Ve buradaki taralı bölgeyi kullanacağım. Bu yol yok. Yani şuradan geçişlerle bu noktaya geliyorum. Şu noktaya geliyorum. Onu biz mesela maviyle gösterelim. Bu noktaya geliyorum. Sonra bir yol var. Sonra buradan da iki yol var zaten. Mesela bu bir yol. Şu iki yol. Şurayı da sayacağım ben şimdi. 1, 2, 3, 4. 4 yol var orada. 4 yol var. 4 faktöriyel bölü ikisi yukarı, ikisi yana doğru. Yani burası 24 bölü 4, 6 durum. Yani şuradan 6 durumla buradan buraya geçebiliyorum. Burası T ve burası K noktası olsun. T'den K'ya bir yolla geçiyorum. K'dan B'ye 1, 2 yolla geçiyorum. 6 yol, 1 yol, 2 yol, 12 yol oldu. Bu 12 yol çıkacak. Demek ki ben bunu hesaplasam şu gitse 7, 6, 5 kalır. Şu da 6'dır gider. 35'ten 12 çıksa 23 yol olur. Cevap C seçeneği. Zorca bir soru bu. Sınavda gelse gerçekten seçici olur. Bir daha söylüyorum. Bu yol olsaydı bütün durumların sayısı şuradaydı. Ama bu yoldan geçilebilecek en kısa yol şurası, şu taralı bölge ve bu taralı bölge ve bu bir yolu. Hepsini hesapladım. 6, 1, 2'den 12 hepsinden çıkardım. 23 yol kalır oradan oraya en kısa.
17. soru. 5 özdeş bilye 4 farklı kutuya kaç farklı şekilde atılabilir? Bu da zorca bir soru. Şimdi seçtiğimiz sorular burada biraz zor gibi gelebilir ama izahatlarımızla anlaşılacağını umuyoruz. Şimdi değişik bir yoldan çözelim. 5 tane özdeş bilye çiziyorum ben. 5 bilye var. İşte 5 tane yeşil bilyemiz var. Özdeş bunlar. Her ne kadar ben yamuk yumuk çizdiysem de bunlar birbirinin tıpkısının aynısı. Ağırlığı, rengi vesairesi. 4 farklı kutuya şöyle atabilirim. Şöyle 3 çizgi çizerim. Birinci kutuya bir tane, ikinci kutuya bir tane, üçüncüye iki tane, dördüncüye bir tane. Veya ben bu 3 çizgiyi şöyle de çizebilirim. Şöyle çizgiler atarım. Bu şu demek oluyor. Birinci kutuya bir, ikinci kutuya bir, üçüncü kutuya bir, öbürüne de 2 atmış olurum. Yani 5 tane bilyeyle 3 tane çizgiyi kendi içinde karıştırıp diziyorum demek oluyor. Mesela bir başka paylaşım şöyle olabilirdi. Bu 5 tane bilyeyi şöyle de yapabilirdim. Şu, şu, şu. Şöyle, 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 şöyle. Mesela bir tane daha yazayım. Şu, şu, şu. Bu şu demek oluyor. Birinciye bir tane, ikinciye bir tane, üçüncüye üç tane, dördüncüye sıfır. İstediğim gibi atabilirim. Yani 5 tane şu bilye gibi nesneyle 3 tane çizgiyi kendi içinde karıştırıp dizme işi. Hülasası bu. Yani ben buraya bakıyorum şimdi. Buraya bakıyorum şimdi. Şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane nesne diziyorum. 5'i bilye özdeş, 3'ü çizgi özdeş. 8, 7, 6 oluyor. Buradaki 5 faktörüyle götürürsem. Şurada da 6 var. 7 kere 8, 56 oluyor. Bu sorumuzun cevabı A seçeneği oluyor. Bu yolla çözmekte fayda var. Başka yollar da var. Daha doğrusu ikinci bir yol daha var. Onu da dersi anlatırken anlatmıştık. Onu da kısaca yazıp geçiyorum. Öğrenci arkadaşlar yapabilirler. Şimdi 5 tane bilyenin 5'ini de birinci kutuya atarım. 5'ini de birinci kutuya atarım. Diğer kutuları boş geçerim. Veya 4, 1 böyle yapabilirim. 3, 1, 1 böyle yapabilirim. Değişik durumları yazarım. Sonra bu 5'te 0, 0'ları dizerim. 4'te 1, 0, 0'ları. Tekrarlı permütasyon var. Bu da uzunca bir çözüm getirecek. Aslında bu ilk yol daha kısa. 18. sorumuza devam ediyoruz. Daha önce konuyu anlatırken böyle bir soru sormuştuk. Bir daha çözüyoruz. Toplamı 8 olan kaç farklı X, Y, Z üçlüsü var ama bunlar pozitif tam sayı olacak. Şimdi 1, 1, 6. 1, 1, 6'yı toplasak 8 yaptı. 1, 2, 5. 1, 2, 5'i toplasak 8 yaptı. 1, 3, 4. Bu da 8 yaptı. Burada biter birler. Mesela 1, 4'ü denesem 1, 4, 3. 1, 5, 2.
1, 6, 1. Bunlar yukarıda var zaten. 1, 6, 1, 116'nın içinde. 1, 5, 2 bunun içinde, bunun içinde var. Yani birlerle başlayanlar bunlar. Dolayısıyla 6 ya buradadır, ya buradadır, ya buradadır. Yani bu tekrarlı permütasyona girer. 3 faktöriyeldir bunların dizilişi. Bölü 2 faktöriyel 2 tane 1 var. Yani burada 3 durum var. Şurada 3'ü de farklı, 3'ü de farklı olduğu için 3 faktöriyel, 3 faktöriyel. Yani 15 durum var buradan gelen. 1 ile başlayan, 2 ile başlayanlar. 2, 2 daha, bir de 4 lazım. 2, 3 daha 5, 3 lazım. Orayla kesişenler yok. 2, 4 olsa 2 lazım, o yukarıda var. 2, 5 olsa 1 o yukarıda var. Demek ki bitti. Daha fazla gelmeyecek. Şunları diziyorum. 4 ya buradadır, ya buradadır, ya buradadır. 3 durum. 3 ya 2 ya burada, ya burada, ya burada. 3 durum. 6 da buradan geldi. 6 durum burada var. 15 durum burada var. 21'e ulaştık. Acaba 3'le başlayan olabilir mi? 3'te. 3'le başlayan olabilir mi? 3. 3 3'ü deneyemem çünkü burada denemiştim. 3 4 daha 7'dir, 1 lazım. 1 3 4 burada var. Şurada var. Bunu alamam. 3 5 olsa 8 zaten 0 olur olmaz. Demek ki 3'le başlayan yok. Demek ki bütün durumumuz 15 orada, 6 burada. Topla gel 21 durum olacak. 19. soruyla devam ediyoruz. Kümesinin elemanları kullanılarak 25 ile tam bölünebilen 4 basamaklı rakamları farklı kaç değişik sayı yazılabilir? 4 basamaklı yazacağız. Tamam, 4 basamaklı. Niye 2'ye böldüm? 25 ile bölünen sayılar ya 25'te bitecek ya da 50 ile bitecek. Yani ya burası 25'te bitecek. Yani burası bir durum, bir durum. Şöyle. Ya da 50 ile bitecek. 25 ile bölünen sayılar 25 ve 50 ile biter. Şurada bir durum, şurada bir durum, şurada da bir, burada da bir var. Şimdi bu rakamları farklı dedi. Şuraya 0 gelemez, 2 de gelemez, 5 de gelemez. 25'te biteceği için. 3 tane nesne sakıncalı burası için. Elimde 6 nesne var. 3'ü sakıncalıysa 3 durum kalır. Elimdeki 6 nesneden birini buraya, birini buraya, birini buraya yazdım. 3'ünü kullandım. Buraya 3 kalır. 0 da oyuna dahil olur. 3, 3, 1, 1 ya da şimdi şuraya 0 da gelmez, 5 de gelmez. Sonda kullandım onları. 6 nesneden ikisi sakıncalıysa 4 nesne kalır. 6 nesneden biri buraya, biri buraya, biri buraya kullanılırsa, yani 3'ü kullanılırsa 3 tane kalır. 4 kere 3, 12 olur. Onu da çarptım. Yani 4, 3, 1, 1'i direkt çarptım. 9 burada, 12 burada. Cevabımız 21. D seçeneği olur. 20. soruyla sonlandırıyoruz o olayı. Kümesinden seçilen her rakam ikişer defa kullanılarak 8 basamaklı sayılar oluşturulacaktır. Buna göre 8 basamaklı kaç farklı sayı oluşturur? Bir kere 5 tane nesne var o kümede. 4 tanesini seçeceğim. İkişer ikişer kullanıp 8'e geçireceğiz orayı. Nasıl olacak şimdi? Şimdi ben bu 4 taneyi şöyle seçebilirim. 1'i seçmem. Şu bir durum. 2'yi seçmem. İkinci durum. 3'ü seçmem. Üçüncü durum. 4'ü seçmem. Dördüncü durum. 5'i seçmem. Beşinci durum. 5 durum var yani. Yani ben buradan şu 5 tane nesneden 4 tane nesneyi seçme 5 farklı durumda olur. 5.
Çarpı. Diyelim ki o nesneler 2, 2, 3, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5 diye yan yana dizilmiş olsa, onu söylemişti bana. Ben 8 tane nesneyi böyle dizersem 8 faktöriyel bölü 2 tane aynı nesne, 2 tane aynı nesne, 2 tane aynı, 2 tane aynı, 2 faktöriyel, 2 faktöriyel, 2 faktöriyel, 2 faktöriyel olur. Yani 5 çarpı 8 faktöriyel bölü 16 olur. Bunu da hesaplamadan bırakmışız. Cevabımız A seçeneği olacak.